Merhaba dostlar, merhaba, hoş geldiniz. Artık seçim bitti arkadaşlar. Yani bundan sonra Gemlik'le ilgili buradaki herkesin kaygıları, herkesin düşünceleri, herkesin fikri bizim için çok önemli. Biz halktan kopmadığımız sürece, halkın sesini dinlediğimiz sürece emin olun o barışın ve huzurun kenti Gemlik'i birlikte inşa edeceğiz. Ben bu inançla yola çıktım. Dolayısıyla bu inancımı da emin olun sokaklarda dolaşırken sizin o gözlerinizdeki ışıltıdan aldım. Siyaseti bir yere bırakmak lazım. Bu kente ve size inanıyorum. Bir şeyleri birlikte değiştireceğimize inanıyorum. Burada gösterdiğiniz bu katılım da zaten bunun bir resmidir. Hepinizi yürekten kutluyorum. Çok teşekkür ederim. Var olun. Sağ olun. Ki bayramda da ben hep buradaydım. Belediye edeceğim. Sokaklarınızın kirli olması